Evet, Enders Kimya'dan merhabalar arkadaşlar. Avantaj Yayınları'nın bir sonraki denemesiyle çözümümüze devam ediyoruz. Şimdi 15. sorumuza çözümümüze başlarsak arkadaşlar. Atom numarası 26 olan demir atomu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar önce biz bu demir atomunun bir temel hal elektron dizilimini şöyle bir açarsak 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kareye kadar toplam 20 yaptı arkadaşlar. Hesaplarsak 2, 4, 6 daha 10, 12, 6 daha 18, 2 daha 20. Ama kaç olması gerekiyor? 26. Dolayısıyla D orbitaline kaç kaldı? 6 kaldı arkadaşlar. D en fazla kaç alıyordu? 10 alıyordu. Ama bize son orbitale 6 elektron yetiyor arkadaşlar. Şimdi baş kuantum sayısı 4 olan 2 elektron vardır. Bakalım baş kuantum sayısı 4 olan 2 elektron vardır. A şıkkına doğru diyoruz arkadaşlar. B şıkkında açısal momentum kuantum sayısı L1 olan elektron sayısı en fazladır mı? Bakalım arkadaşlar. Şimdi L burada. O zaman 0'a da bakacağız. L burada 1'e de bakacağız. L burada 2'ye de bakacağız. L0 dediğimizde direkt aklımıza S, 1 dediğimizde P, 2 dediğimizde D. Arkadaşlar L0 S, L1 P, L2 D. Bunu unutmuyoruz. Şimdi peki S'e baktığımızda 2 sayıyoruz 4, 6, 2 de burada vardı. Kaç oldu arkadaşlar? 8. P'ye bakarsak burada 6, 6 da burada toplam 12. D'ye baktığımızda sadece burada var arkadaşlar. Burada 6. O zaman L1 olan en fazla 12. Yani L1'de en fazla elektron olduğu için dolayısıyla B şıkkına da doğru diyoruz. Spin kuantum sayısı MS yani artı 1 bölü yani bir yönde hareket eden toplam elektron sayısı farklı orbitalde 15 midir? Bakalım. Şimdi S'te bir tane var arkadaşlar. Şöyle yazalım. Diğer 2S'te bir tane var. P'ye baktığımızda 1, 2, 3 aynı yöne bakan 3 tane var. Diğer S'te bir yöne bakan bir tane var. Diğer 3P'de aynı yönde hareket eden 3 tane var. S'te bir tane var. D'ye baktığımızda arkadaşlar D'nin 1, 2, 3, 4 kaç tane? 5 tane. Bu 6'yı yerleştirirken ne yapıyorduk biz? Önce 1, 2, 3, 4, 5 sonra herhangi birine 6 ama genel olarak en baştakine 6.yı koyuyoruz. Dolayısıyla burada aynı yöne bakan ya da hareket eden kaç elektron vardır arkadaşlar? 5. Bunları bir toplarsak 5, Burada S'te bir tane vardı. 6. 3 de burada 9. 1 burada 10, 13, 14, 15. Dolayısıyla C şıkkına ne diyoruz arkadaşlar? Doğru diyoruz. Değerlik elektron sayıları arkadaşlar, bir atomun temel hal elektron dizilimi D ile bitiyorsa unutmuyoruz ki değerlik elektronları hemen önündeki S ve bu A, S kare zaten S kare A olsun. Burası A 1'den 10'a kadar bir değer aldığını düşünürsek değerlik elektronlar S ve D'dedir ve toplamı kadardır arkadaşlar. Yani mesela burası S kare D6 ile bittiği için S ile 2 ile 6'yı toplarsak değerlik elektron sayısı burada kaçtır? 8'dir. Dolayısıyla D'ye doğru diyoruz. Küresel simetrik yapıda bir elektron diziliminin küresel simetrik yapıda olabilmesi için elektron dağılımı hangi orbitalle bitiyorsa arkadaşlar ya yarı dolu ya da tam dolu olacak. İkisine de uymadığı için küresel simetrik değildir. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Geçelim bir diğer sorumuza. 16. sorumuz arkadaşlar bir gaz sorusu. Kinetik teori sorusu. Aynı şartlarda ideal davranıştaki X gazının difüzyon hızı Y gazının difüzyon hızının 4 katıdır. Buna göre X ve Y gazları aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakalım arkadaşlar, şimdi burada X gazının difüzyon hızı Y gazının difüzyon hızına oranı 4'e 1'miş. Yani 4 katıymış. Peki arkadaşlar bir gazın difüzyon hızı kök içerisinde emas ile ters orantılıydı. Bilgisinden yola çıkarak şöyle bir bağıntımızı yazalım. O zaman ters orantı ise kök işaretimiz payı emasını paydaya, paydadakini paya yazıyoruz arkadaşlar. Ters orantılı olduğu için ve kök içerisinde olduğu için. Şimdi burada x yerine ne yazmamız gerekiyor? Tabii ki de 4. Y yerine ne yazmamız gerekiyor? Tabii ki de 1. Eşittir. Kök içerisinde ne var arkadaşlar? Y gazının eması, X gazının eması. Her iki tarafın karesini alırsak arkadaşlar burada 16 bölü 1 eşittir. Karesi olduğu için karekök gider. Y'nin eması, X'in eması. Buradan ne çıkar arkadaşlar? Y'nin eması X'in 16 katına eşittir. Bakalım helyumun eması kaç burada? 4. CH4'ün eması 12 karbon 4 de hidrojenden 16. Kaç kat var arkadaşlar burada? 4 kat. Ama kaç kat olması gerekiyor? 16 kat. Devam ediyoruz. CH4'ü biraz önce 16 bulmuştuk. Peki SO2 kaçtır burada? S32, 2 de oksijen, o da 32. Toplam 64. Kaç kat var arada? 4 kat var. Dolayısıyla olmuyor. Bizim istediğimiz cevap olmuyor arkadaşlar.
Neonun MA'sı 20. SO3'ün MA'sı 32. 3 de oksijen 48. 32 ile 48'in toplamı 80 olarak buluruz. Kaç kat var arkadaşlar burada? 4 kat. Olmadı. Devam ediyoruz. Helyumun kaçtı? 4. SO2'nin kaçtı arkadaşlar? Burada bulmuştuk daha önce. 64. Kaç kat var arada? 16 kat. Evet, 16 katı bulduk arkadaşlar. Ve kimin büyük olacak tabii ki de MY'ninki. Dolayısıyla cevabımız Denizli arkadaşlar. Geçelim 17. sorumuza. 17. sorumuz arkadaşlar bir koligatif sorusu. Normal koşullarda 0,2 molar FCl3 yani demir 3 klorür çözeltisinin kaynamaya başlama sıcaklığı 100 artı 4A. Aynı koşullarda 0,3 molar X çözeltisinin kaynamaya başlama sıcaklığı 100 artı 3A olduğuna göre X çözeltisi aşağıdaki bileşiklerden hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu soruyu şu şekilde çözüyoruz. İyon sayısı çarpı derişim. Buradaki derişim birimi molarite de olabilir, molalite de olabilir. Ama molar diyorsak tabii ki de diğer de molar olacak. Ya da molalite diyorsak diğer birinde molalite olacak. Neyle orantılıdır? Tabii ki de kaynama noktasındaki artışla orantılıdır. Peki biz ilk kim için yapıyoruz bunu? FCl3 için. Bunun iyon sayısı 1 demir, 3 de klor. Kaçtır arkadaşlar iyon sayısı? 4. Peki iyon sayısı 4. Derişimi kaç burada? 0,2. Bunun çarpımı ne yapar arkadaşlar burada? 0,8. 0,8 neyle orantılıymış? Artış ne arkadaşlar oradaki? 4A ile orantılıymış. Bu bir dursun şöyle. Diğer bileşiğimiz, peki biz X'teki iyon sayısını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Buradaki iyon sayımız yine X olsun. Peki kaç molarmış? 0,3 molar. Peki iyon sayısı çarpı derişim. Burada da delta T yani kaynama noktası artışla orantılı olacak. Kaçtı X'in iyon sayısı bilmiyoruz. X dedik ona. Derişimi ne kadar? 0,3. Ne kadar artmış arkadaşlar kaynama noktası? 3A. Evet, bir orantı da burada bulduk. Şimdi bunları şöyle bir 0,8 neyle orantılıydı? 4A. Peki X çarpı 0,3 neyle orantılıydı? 3A. Şöyle bir orantı kurarsak arkadaşlar A'lar birbirini götürür. Burayı çarptığımızda 1.2x eşittir 2.4'ten X'i 2 buluruz. Bu bulduğumuz nedir arkadaşlar? X bileşiğinin iyon sayısı. Peki gelelim şıklara. Burada bir sodyum, bir klor. İyon sayısı kaç burada? 2. Bu bir glikoz. Moleküler çözündüğü için moleküler çözünenlerin iyon sayısını 1 kabul ediyoruz. 1 kalsiyum, 2 klor, iyon sayısı 3 toplamda. 1 alüminyum, 4, 3 nitrat, iyon sayısı 4. 3 magnezyum, 2 fosfat, iyon sayısı 5. Ama bizden 2 olan istediği için cevabımız Adana arkadaşlar. Geldik 18. sorumuz arkadaşlar. Bir sıvı üzerinde gaz birikmesi sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki ideal pistonu kapta T derecede bir miktar saf su ve üzerinde bulunan helyum gazı toplam 260 mm civa basınç yapıyormuş arkadaşlar. Buna göre aynı sıcakta piston 2V konumdan V konuma getirildiğinde toplam basınç kaç milimetre civa olur? Peki T derecede suyun buhar basıncı ne kadarmış arkadaşlar? 20'ymiş. Şimdi bu durumdayken hangi suyun üzerinde ne toplanmış? Helyum ve tabii ki de ne var arkadaşlar? Su buharı. Bu ikisinin toplam basıncı ne kadarmış? 260. Peki helyumu bilmiyoruz. Suyun T derecedeki basıncı ne kadardı arkadaşlar? 20 idi. 260 eşliyoruz. Helyumun 2V konumunda ve T derecedeyken basıncı 240'mış arkadaşlar. Arkadaşlar burada sabit sıcaklıkta pistonu aşağı itmek ya da pistonu yukarı çekmek helyumun basıncını etkiler. Çünkü basınç hacimle ters orantılıydı. Ama oradaki suyun buhar basıncını etkilemez arkadaşlar. Mesela pistonu yukarı çeksek helyumun direkt kısmi basıncı azalacağı için azalacaktır. Ama H2O hemen bir miktar daha buharlaşarak anlık bir azalış olacak ama hemen bir miktar buharlaşmayla tekrar eski durumuna gelecektir. Yani işin özü arkadaşlar pistonu kaplarda pistonu aşağı itmek ya da yukarı çekmek sabit sıcaklıkta buhar basıncını etkilemiyordu. Piston hareketi buhar basıncını sabit sıcaklıkta etkilemez arkadaşlar. Tekrar söylemek gerekirse. Şimdi peki o zaman biz burada hacmi yarıya düşürüyoruz. Biraz önce dedik ki basınç hacimle ters orantılı. Kimlerde? Gazlarda. Peki helyum için P1 V1 ilk durum, P2 V2 son durum. P1'imiz ne kadardı? 240'tı. Hangi hacimdeydi? 2V. Son durumda helyumun basıncı ne olur? Yani hacim V olduğunda V'ler birbirini götürürse arkadaşlar son durumda helyumun basıncı 480 olur. Peki arkadaşlar V konumundayken yine kapta ne var? P helyumla H2O'nun basıncı var. Peki P helyumun ne oldu V konumundayken basıncı? 480 oldu. Buhar basıncı değişmez olduk. O zaman 20 ile toplarsak toplam son durumda basınç ne oldu arkadaşlar? 500 oldu ve cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Geldik bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki tepkimelerin hangisindeki entalpi değeri standart molar oluşum entalpisine eşittir demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tepkimelerde ok var. Girenlerde element olacak. Element 1, element 2 ve tabii 2'den fazla da olabilir. Ve üründe sadece 1 mol ne olacak arkadaşlar? Bileşik olacak. Ve bu elementlerin ve bu bileşiğin standart koşullardaki fiziksel halleri uygun olacak. Yani bu ne demek? Mesela standart koşullarda ben oksijen gaz halde bulunur. Tutup onu tepkimede element olmasına rağmen sıvı yazarsam oradaki değer o bileşiğin Molar oluşması olmaz arkadaşlar. Şimdi bakalım A şıkkında hemen girenlerde bir bileşik görüyorum. A şıkkına direkt olmaz diyoruz arkadaşlar. B şıkkına baktığımda element ve standart koşullarda karbon katı halde olacak. Tamam. O gaz yani element ve oksijen standart koşullarda gaz halde olacak arkadaşlar. Tamam. Ve 1 mol bileşik ve dolayısıyla buradaki değere biz standart molar oluşması diyebiliriz. Direkt cevabımıza ne diyoruz arkadaşlar? Bolu. Diğer şıklara da bakalım. Şimdi burada element element ve fiziksel hallerde standart koşullardaki fiziksel hallerine uyuyor. Ama burada 2 mol oluştuğu için bu değer standart molar oluşması olamaz. O değerin yarısı olur arkadaşlar. Element, element burada yine 2 mol oluştuğu için olmaz. Bu değerin yarısı NO2'nin standart molar oluşmasıdır arkadaşlar. E şıkkına baktığımızda element element 1 mol bileşik ama burada arkadaşlar standart koşullarda hidrojen gaz halde bulunur. Sıvı dediği için bu değer onun molar oluşmasına eşit olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız burada nedir? Bolu'dur arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçersek. Aşağıda tek basamakta gerçekleşen magnezyum metalin hidroklorik sulu çözeltisiyle tepkimesi verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar tepkime hız denklemini yazarsak R eşittir K çarpı katı ve sıvıları hız denklemine yazmıyoruz. Dolayısıyla burada biz HCl var. Sadece baş katsayısı nedir? 2'dir. Karesi olarak yazıyoruz. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış. Tepkime derecesi 3 demiş ama tepkime derecesi kaç arkadaşlar? 2. İkinci öncülümüz yanlış. Sabit sıcakta HCl derişimi 2 katına çıkarsa bu HCl'nin yerine 2 yazın arkadaşlar. Hız derişimi 4 katına çıkar. Kuvveti kaç burada? 2. Kaç katına çıkar o zaman? 2'nin ikinci kuvveti 4 katına çıkar diyebiliriz. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğru. Dolayısıyla yalnız ne diyoruz arkadaşlar? Bolu diyoruz ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Vitesi hemen yükseltelim. Titrasyon sorusu. Aşağıdaki düzenekte erlenmeye yerde bulunan oda koşullarındaki 0,2 molar 400 mililitre kuvvetli sodyum hidroksit sulu çözeltisine büretten azar azar 0,4 molar kuvvetli Hasan 2 Süper Osman 4 yani sülfürik asit sulu çözeltisi ilave edilerek titre edilmekte. Buna göre erlenmeye yerde bulunan çözelti eşdeğerlik noktasına ulaştığında ilave edilen asit kaç mililitre olur arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar eşdeğerlik noktası ya da dönüm noktası demek nötralleşme noktasıdır. Biz bu tarz durumlarda asidin tesir değerli, asidin derişimi, asidin hacmi eşittir. Bazın tesir değerli, bazın derişimi, bazın hacmi yola çıkarak soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Burada Asidin tesir değerli H sayısına eşittir. O zaman yerine ne yazıyoruz? 2. Asidin derişimi ne burada? 0,4. Hacmini istiyor bizden. Peki bazın tesir değerli bazdaki OH sayısına eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla buraya da ne yazıyoruz? 1 yazıyoruz. Bazın molaritesi burada nedir arkadaşlar? 0,2. Bazın hacmi nedir arkadaşlar? Tabii ki de 400. Bu işlemi çözersek 0,2'ye böl, 0,2'ye böl 2. 400'ü buradan çarpımı 4 olur arkadaşlar. 4'e bölersek asidin hacmini 100 mililitre olarak bulmuş oluruz. Şimdi 22. sorumuz. Katı kurşun 2 iyodür suda çözünerek tepkimesine göre dengeye ulaşıyormuş arkadaşlar. İfadelerden hangileri doğrudur demiş. Sıcaklık artarsa çözünürlük çarpımı yani KÇÇ artar. Arkadaşlar KÇÇ şimdi bir kere bu endotermik mi egzotermik mi bir tepki mi ona bakalım. Endotermik bir tepki mi? Peki dengeden hatırlarsak endotermiklerde KÇÇ sıcaklıkla orantılı mıdır? Orantılıdır. Neden? Çünkü sıcaklığı arttırırsam denge ürünlere doğru bozulacak. Dolayısıyla bu derişimler artacaksa KÇÇ çarpımı da artar diyoruz ve 1'e doğru diyoruz arkadaşlar. Sıcaklık azalırsa. Şimdi arkadaşlar endotermik tepkimelerde şöyle dengeden hatırlayın. Ben sıcaklığı azaltırsam denge nereye doğru kayacaktır? Çökelmeye doğru. Daha bütüncül, daha dağınık bir halden daha bütüncül bir hale, daha düzenli hale geleceği için maksimum düzensizlik azalır diyoruz. Dolayısıyla 2'ye dayan daha düzenli hale geçer diyoruz. Dolayısıyla 2'ye doğru diyoruz. Çözeltiye bir miktar katı Na, I eklenirse arkadaşlar Na, I'da hangi iyonlar var suda çözersek? Na artı ve I eksi. Peki bu çözeltideki iyonlarla bu attığımız sonradan eklediğimiz iyonlardan hangileri ortak? İyotlar ortak. Peki iyotun derişimi artarsa denge nereye doğru kayacaktır? Girenlere doğru kayacaktır. Bakın arkadaşlar soruyu nereden çözdük? Dengeden çözdük. Dolayısıyla çözünürlük artar demiş ki biz zaten hem oradan çözünürlüğün azaldığını dengenin gidiş yönünden hem de zaten şunu biliyoruz ki ortak iyon çözünürlüğü azaltır arkadaşlar. Dolayısıyla 3'e yanlış cevap 1 ve 2 diyoruz arkadaşlar. Gelelim bir sonraki sorumuza. 23. sorumuz. Korozyon maddelerin yıpranmasına ve görüntüsünün bozulmasına sebep olur. Korozyona uğrayan eşyalar bir süre sonra kullanılmayacak hale gelebilir. Buna göre korozyondan korunmak için yöntemlerden hangileri kullanılabilir? Metalleri galvanize etmek, yani dışını kaplamak arkadaşlar. Bu evet.
Katodik koruma sistemleri kullanmak. Yani kurban metal yöntemi diyoruz arkadaşlar biz buna. Buna da doğru diyoruz. Metalleri boyamak. Boyamak dışını kaplamak, yani havayla nemle temasını kesmek demek arkadaşlar. Buna da evet diyoruz. Dolayısıyla cevabımız Edirne arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geçersek bir elektrolit sorusuyla yolumuza devam ediyoruz. Şekildeki elektrolit düzeneğinde NaCl sıvısı elektroliz edilerek sodyum ve klor elementleri elde edilmektedir. Buna göre ifadelerden hangileri yanlıştır demiş. Artı yüklü elektrotta yükseltgenme olayı gerçekleşir. Arkadaşlar anot neresiydi? Artı yüklü elektrotun olduğu yerde. Peki burada ne gerçekleşiyordu? Yükseltgenme gerçekleşiyordu. Peki burada ne demiş? Artı yüklü elektrotta yükseltgenme olayı gerçekleşir. Birinci öncülümüze doğru diyoruz. Eksi yüklü elektrot. Eksi yüklü elektrot neresi arkadaşlar? Katot. Dolayısıyla katotta ne olacaktır? İndirgenme olacaktır. Peki kim indirgenecek arkadaşlar burada? Tabii ki de metal. Burada metal sodyum. Sıvı halde değerli kaç? 1 olduğu için 1 elektron alarak metal katı serbest halden katı hale geçecektir. Dolayısıyla eksi yüklü elektrotta ne demiş arkadaşlar? Klor gazı elde edilir. Hayır. Klor yükseltgenerek anotta elde edilir arkadaşlar. Üçüncü öncüle baktığımızda sodyum metali bir elektron alarak katı hale geçer demiş. Yani tepkimesiyle elde edilir demiş sodyum metali. Biz zaten onu burada aynısını yazmıştık. Dolayısıyla 3'e doğru diyoruz. Yanlışı sorduğu için yalnız 2 arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geldiğimizde aşağıda karbon elementinin allotroplarından biri olan grafene ait görsel verilmiştir. Grafen ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar grafende gördüğünüz gibi altıgen, iki boyutlu altıgen halkalarla birbirine bağlanarak düzlemsel bir şekil oluşturmuştur. Dolayısıyla birinci öncülü okuduğumuzda karbon atomları iki boyutlu düzlemsel olarak dizilmiştir. Evet, doğru diyoruz arkadaşlar. Elektrik ve ısıyı çok iyi iletir. Arkadaşlar grafen yapay bir alotrop olup ısı ve elektriği çok iyi iletir. Biz zaten 3. öncülün cevabını 2'de vermiştik. Doğal demiş, yanlış, yapay bir alotroptur arkadaşlar. Grafitten elde edilir. Dolayısıyla hangileri doğrudur? 1 ve 2 cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Yukarıda bir organik bileşik verilmiş. Bu organik bileşiğe baktığımızda C ve H'tan oluşmuş ve bütün bağlar tekli. Yani bu bir alkan bileşiği arkadaşlar. Bu bileşik ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş sorumuzda. 2, 2, 4 trimetil pentan olarak adlandırılır. Şimdi arkadaşlar biz bunu soldan sağa doğru numaralandırırsak 2 numaralı karbona 1 metil dallanması, sağdan sola doğru numaralandırırsak 2 numaralı karbona 2 metil dallanması geliyor. Dolayısıyla biz bunu en uzun zinciri numaralandırırken sağdan sola doğru numaralandırıyoruz arkadaşlar. O zaman buna 1 diyoruz.
Buna 1 diyoruz. Buna 2 numaralı. Bu 3. Bu 4. Bu da 5 numaralı. Şimdi baktığımızda 2 numaralı karbon atomunda 2 tane metil dallanması var. Ve 3, 4 numaralı karbon atomunda da bir tane metil dallanması var. O zaman tri metil, bunu yazalım buraya. Ve ne kadar en uzun zincirimiz neydi arkadaşlar? Burada 5 karbon olduğuna göre trimetil pentan olarak adlandırmamızı bitirebiliriz. Dolayısıyla A şıkkına doğru diyoruz. 0,1 mol. Şimdi arkadaşlar trimetil pentan dediğimiz bizim uzun zincirimizde 5 karbon, 3 tane de dallanmadan dolayı karbon geliyor. Toplamda 8 karbonlu bir bileşikten bahsediyoruz. Ve bu bileşiğe biz başta ne demiştik arkadaşlar? Alkan demiştik. Alkanların kapalı formülü CnH2n artı 2 idi. Peki bunu oksijenle yakarsak C8H18'i oksijenle yaktığımızda bir hidrokarbonun yanma tepkime sonucu oluşan ürün her zaman karbondioksit ve sudur arkadaşlar. Karbondioksitin başına ne yazacağım denkleştirirsem tepkimeyi 8. Suyun başına yazacağım 18'e 2 katsayısından dolayı 9. Oksijene gerek yok şimdi arkadaşlar. 0,1 mol ile 0,8 karbondioksit oluşur demiş. Peki 1'e kaç oranı var burada? 8. Kaç kat var burada arkadaşlar? 8 kat. Peki bu 0,1 mol ise kaç katını alacağım? Tabii ki de 0,8 katını alacağım. O zaman kaç mol oluşur? 0,8 mol oluşur. B şıkkına ne diyoruz burada? Doğru diyoruz. Bir tane tersiyer karbon atomu içerir demiş. Arkadaşlar bir karbon atomu kendinden başka bir karbon atomuna bağlıysa bu primer karbon atomudur. Eğer bir karbon atomu, bu nokta koyduğumdan bahsediyorum, kendinden başka iki karbon atomuna bağlıysa o zaman o karbon atomu sekonderdir arkadaşlar. Bir karbon atomu kendinden başka 3 karbon atomuna bağlıysa o karbon atomu tersiyerdir arkadaşlar. Dolayısıyla kendinden başka 3 karbon atomuna bağlı olan 4 numaralı karbondur. Dolayısıyla onun gibi başka olan olmadığı için C şıkkına ne diyoruz? Doğru diyoruz. Kaynama noktası N oktana göre. Oktan 8 karbon. N demek düz zincirli. Arkadaşlar düz zincirli yani aynı fonksiyonel gruba sahip bileşiklerde, ait bileşiklerde dallanma arttıkça karbon sayısı eşitken kaynama noktası düşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada N oktanın kaynama noktası uzun zincirli yani düz zincirli. Bu dallanmalı bileşiğe göre kaynama noktası daha yüksektir. Ama burada ne demiş? Kaynama noktası N oktan bileşiğinden daha yüksektir. Tam tersine daha düşük olması lazım. Dolayısıyla cevabımız nedir burada? Denizli. E şıkkını dokursak arkadaşlar bir tane sekonder ikincil karbon atomu bulunur. Sekonder olması için bir karbon atomu kendinden başka iki karbon atomuna bağlı olması gerekiyordu. Onu da Yine şurada 3 numaralı karbonda görüyoruz ki 3 numaralı karbon hem 4'e hem 2'ye kendisinden başka 2 karbona bağlı olduğu için biz buna doğru diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Gelelim bu avantaj AYT denemesinin son sorusuna arkadaşlar. Şimdi bileşiğe baktığımızda CH ve klor var. Evet, C ve H dışında klor var. Bir halojen var bileşikte ve bir ikili bağ var. Bu bir alken özelliği gösteriyor. Bu bileşik ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Doğrudur demiş. Doymamış hidrokarbondur. Hidrokarbon olması için bileşikte sadece C ve H atomları olması lazım. Ama bir de burada ne var arkadaşlar? Klor olduğu için doymamıştır ama hidrokarbondur diyemem. Bir yanlış. Cis trans izomerisi gösteriyor. Arkadaşlar cis trans izomerisi göstermesi için bir ikili bağ, ikili bağ sahip karbon atomlarında R1, R1 yani bunlar aynıysa trans ama şöyle olursa bunlar mesela A, B farklı olabilir. Aynı da olabilir, fark etmez. Ya da şöyle yaptığımızda arkadaşlar bu R1'ler aynı yöne ya yukarı ya aşağı fark etmez. O zaman da ne diyoruz arkadaşlar? Cis diyoruz. Ama ikili bağın sahip olduğu karbon atomlarına aynı grup herhangi birisine fark etmez arkadaşlar. Bağlıysa o zaman cis trans göstermez. Şimdi şu ikili bağın sahip olduğu karbon atomunda bir metil, bir etil. Bu karbon atomunda bir metil. Dolayısıyla iki tane. Yani ben bunu şöyle yazabilirim arkadaşlar. Şöyle yazdığımda şu metili CH3 şöyle yazayım. Diğer metili şöyle yazayım. Şu klorum burada, etilim burada. Dolayısıyla şunlar zıt yöne baktığı zaman trans, aynı yöne baktığı zaman cins. Dolayısıyla cis trans izomeri vardır. İkinci öncüle doğru diyoruz arkadaşlar. Halojen asitleriyle katılma tepkimesi verir. İkili bağ olduğu için tabii ki de halojen asitleriyle katılma tepkimesi verir diyoruz arkadaşlar. Üçüncü öncüle de doğru diyoruz. Cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.